Merhaba değerli arkadaşlarım. Haydi bugün su gibi olalım. Su bu gezegendeki en akıllı elementtir. Vücudumuzun yüzde yetmiş ile doksan arası sudur. Genelde şifa çalışmalarında bedenimizin şifalanmasına niyet ederiz. Allah'ım bedenimdeki suyu şifalandır. Ezan da okudu ne güzel. Böylelikle niyet ve duaya hızlı cevap veren su bedenimizde de hızlı bir şekilde size cevap verir. Japon bilim adamı Masaru Emoto'nun yaptığı deneyde dua edilmiş suyun kristal yapısının öfkeli insanların kızdığı suyun yapısındaki e, farklı olduğu tespit edilmiştir. Yani siz şu anda kendinize kızıyorsanız eğer bedeninizin yüzde yetmiş ile doksan arasındaki orandaki suyu bozuyorsunuz demek değerli arkadaşlarım. Hem de aynı an içinde birçoğumuz şöyle deriz. Beni hasta ediyorsun, bıktım bu hayattan, bak bana bir şey olsun da gör sana neler olacak, artık yaşamak istemiyorum. Bu şekildeki sözler ve düşünceler otomatik olarak vücudumuzdaki suyu programlıyoruz. Bu sözleri ne kadar fazla söylersek artık bedenimiz o duruma dönüşmeye başlıyor arkadaşlarım. Lütfen farkında olalım. Bedenimizdeki suyu sevelim. İçtiğimiz suya şifa niyetiyle bakalım. Oldu, oldu, oldu.